Basınç haritası bize ne diyecek? Bu kuvvetli düşey karışımların yanında yatayda rüzgar oluşturan e, çizgiler birbirine çok yakın. Bakın sıcaklığı aşağı çekecek kuzeyli rüzgarları görüyoruz. Karadeniz'de de çizgiler birbirine yakın. Hemen yirmi dört saat sonrasına baktığımızda sistem kuzeye doğru ilerleyecek ama havadaki o kuvvetli düşey yönlü karışımlar sağanaklar yapmaya devam edecek Karadeniz'in orta ve doğu kesimlerinde. Şimdi şu, bu haritada, Avrupa haritasında Türkiye'yi şöyle yakınlaştırıp rüzgara yakından bakalım, rüzgar haritasına. Batı Karadeniz'de kuvvetli rüzgar var, diğer denizlerimizde bir de Doğu Karadeniz'de. Yağış esnasında Orta ve Doğu Karadeniz'de rüzgar yağışın kuvvetlendiği esnada rüzgar da kuvvetleniyor, onun dışında orta kuvvette yine Marmara'da, Ege'de, Akdeniz'de rüzgar orta kuvvete indi. Kuzeyli sıcaklığı aşağı çekiyor ama orta kuvvete inmeye başladı. Hemen geçelim bakalım ee, gökyüzünün durumuna. Bakın Karadeniz'de sağanak yağışlar var. Batı Karadeniz'de de kuvvetli gök gürültülü sağanak yağışlar var. Orta Karadeniz'de şimdi doğuya doğru ilerliyor ve üç dört gün, tekrar söylüyoruz, Orta ve Doğu Karadeniz'de bu kuvvetli sağanak yağışları göreceğiz. Marmara'da aralıklarla yine gök gürültülü sağanak olmak üzere yağış var. Kıyı Ege'den, Marmara'nın batısından yağış ayrılıyor. Daha çok iç ve doğu bölgelerde kendini gösterecek. En uzun soluklu kuvvetli yağışlar, tekrarlıyoruz, Karadeniz'in orta ve doğu kesimlerinde olacak. Beraberinde yıldırımlar da söz konusu. Aman ağaç altlarına sığınmayın diyoruz. Sel e, durumunda da deniz suyu gibi değildir. Hep hatırlatıyoruz. Yani şöyle iki karışlık su bir kişiyi sallayabilir, devirebilir. Dolayısıyla çok cesur olmaya gerek yok. Dibini görmediğiniz suya adımınızı atmayın diyoruz. Hemen sıcaklık haritası da geliyor ekranlarınıza. Gördüğünüz gibi o kuzeyli rüzgarlarla soğuk hava girişini, şu dili görüyorsunuz. O orta ve kuzey bölgelerin büyük kısmına yayılacak ve iki gün içerisinde toplamdaki sıcaklık azalışı belki de sekiz on dereceyi bulacak. Hemen geçelim bakalım Üç büyük şehre. İstanbul'da gök gürültülü sağanak yağış beklediğimizi söyledik. Sıcaklık görüyor musunuz? Daha iki gün öncesinde otuz derecenin üzerindeydi. yirmi iki dereceye geliyor. Yani bir hırka, ceket, mont bir şeyler isteyecek bu hava. Ardından gelen günlerde de böyle devam ediyor. Hemen geçelim bakalım, görüyorsunuz yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi bu aralıkla gidecek. Ne zamana kadar? En azından şimdilik yirmi yedi yirmi sekizine kadar, ayın yirmi yedi yirmi sekizine kadar böyle gidecek. Sonrasına bakacağız. E, farklı görüntüler var, farklı modellerde onun ayrısını vereceğiz. Başkente dönüp bakalım başkentte durum nasıl? Başkentte bölgesel yağmur geçişleri bekliyoruz. Daha çok parçalı bulutlu ama sıcaklık azalıyor. yirmi dört dereceye iniyor ve ardından gelen günlerde de üç aşağı beş yukarı bu durum korunacak. Bir iki gün ardından cuma, cumartesi yirmi derecenin de altında başkentin kalma ihtimali var sıcaklığının. Bunu tekrar söylüyoruz. Bu günün en yüksek değeri olarak, yani dolayısıyla günün büyük bir zaman diliminde on altı, on yedi, on sekiz dereceler görülecek. Hemen İzmir'e bakalım durum nasıl? Parçalı parçalı çok bulutlu bir hava var. Ege'nin iç kesimlerinde yağış bekliyoruz. Kıyı Ege'de hava parçalı çok bulutlu olacak. yirmi sekiz derecelik sıcaklık önümüzdeki günlerde ne oluyor? Hemen bakalım, adım adım azalıyor. yirmi beş derecenin altını Cuma günü görecek İzmir. Tekrar görüşeceğiz önümüzdeki saatlerde. Hoşçakalın.